Bir o kadar uzak, bir o kadar yakınsın bana. Bir yolsun uzaktan uzağa. Bir rüzgarsın uçuşan uçuşana. Şimdi içimde kocaman bir yürüme isteği. Nedenlerden bir neden. Çünkü bu yol en güzeli. Şafakta uyanıp güneşin doğuşunu izlemek gibi gözlerin. Issız, dokunulmamış, bakılmamış içine sanki. Bir düşü gerçekleştirme olasılığı sesin. Heyecanlı, telaşlı, keşfedilmemiş sanki. Bazen bir girdap, bir uçurum sanki yüreğin. Yine de içimde kocaman bir yürüme isteği. Nedenlerden bir neden. Çünkü bu yol en güzeli. Heybemdeki kelimelerim yeter mi anlatmaya seni? Kışın tam ortasında bir yaz mevsimi. Kalbimin derinine işleyen bir şifa merhemi. İçimde kocaman bir yürüme isteği. Nedenlerden bir neden ve işte o çok sevilesi. Çünkü bir yol ki bu, yürümesi en güzeli.